2025 Mart ayında geçen yıla oranla 5.1 artış gözlemlendi. Mart ayında 110.795 adet konut satışı gerçekleşti. 19.820 adetle İstanbul, 10.203 adetle Ankara ve 7.513 adetle İzmir takip etti. En az konut satılan illerimiz de 28 ile Ardahan, 33 ile Bayburt ve de 63 ile Tunceli izledi. İpotekli satışlara baktığımızda Mart ayında %41.5 artarak 18.225 bin adet ipotekli konut satılışı gerçekleşti. Bir önceki yıla karşılaştırdığınız zaman %87.3 artış gözlemlendi. Yabancılara yapılan konut satışları 11.5 azaldı. 1574 adet Mart ayında yabancıya konut satıldı. Bunlar da 635 adet İstanbul'da, 496 adet Antalya'da ve 141 adet Mersin'de satış gerçekleşti. Yabancılardan en çok 275 adetle Ruslar, 153 adetle İran vatandaşları ve de 124 adetle Ukrayna vatandaşları alım yaptılar.